أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم يظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون Evet, Yasin suresi 3. sayfada ki tecvidler. Şurada metni munfasıl var. Çünkü uzun elif var bakın burada. Ve şurada ihfamız da var. Enzelne ala kavmihi bu hüzamiri çeker. Mim ba'dihi bunun mim'e dönüşecek çünkü ıklap harfi gelmiş ondan sonra b harfi bununu mim gibi okuyacağız min cündim burada ihfamız var cündim mi bu bunu tek esre bunda şeddeliymiş gibi okuyoruz bunun, bunun adı neydi idra meali gunne min Bakın tek kelime sema kelimesi gökyüzü. bir de ne var burada? Hemze. Bu hemzeden dolayı tek kelime olmasından dolayı bu metti muttasıl. Ve me küne. Bunlar hep metti tabi. <laughs> Şeddeli nun var. Tutuyoruz. Ve çeken elif var. Künne <laughs> zilin. Şurada ihfa var. Ayet sonları metdarız dedik. Çünkü burada bakın şey oluyor. Ee, Münzili'in derken burada bir cezim varmış gibi okuyoruz. Ee, cezim de neydi normalde? Ee, sebebi metlerden hemze ve sükun vardı hatırlıyorsanız. Onundan dolayı burada sanki o varmış gibi okuduğumuz için metli arız. Dolayısıyla burada sonunda 4 elif miktar uzatacağız. İnke ihfa var burada. İlle sayha tevve. Ne ne kuralımız? E, ee, tevve. Şet gibi okuyacağız bunu. Tevve hideten fe. Burada ifamız var. Fe izahüm hamidun. Tabi ayet sonunu yine çekeceğiz. Ya hasraten ale. Ee, şurada ıshar var. Ee, hasraten ale. Ben biraz önce şey gibi okudum birden sonra hemen geri döndüm ama burada ifa yapmayacağız ishar yapacağız Alel Aybe'de. sonunda bu şekilde durduğumuz zaman kalkale oluyor Aybe'de şeklinde bir cedin harfleri bu şekilde sakin okunursa kalkale oluyordu ye me yetihim mir resulin bakın yine eee Me kuralı var. Ne yapmıyoruz bunu, okmuyoruz. Burayı Şeddil varmış gibi okuyoruz. Mir Rasul'in illa kano bihi yestehziun. Tabi burada da ifa yapmıyoruz yine. Ee, ishar e, yapıyoruz. Çünkü Elif ishar harfidir. Kano bihi yestehziun. Burada Met harfi var. Dikkat edelim. Elem yarav kem ehlek ne kabulhum. Burada kalkale harfimiz var. Gablef'ın Gablef'ın Şurada kalemle işaretleyelim gene. Gablehum minel kuruni ennehum şeddelini tutuyoruz. İleyhim la yarci on ve kü Burada ifamız var. Ee, şurada çok çizdik. Şurada ifa. Ee, şurada şeddeli tutuyoruz. Cemi Bakın burada da bunu da tek ötre. Bunu da şedde varmış gibi okuyacağız. Cemi ul Muhdarun. Tabi bu mimi ince okuyor. Mü. Muh. U sesiyle okumayacağız gene. Muh darun. Ve ayetün lehum. Burada yine var bakın. Bunu tek ötreymiş gibi. Bunda şedde varmış gibi okuyacağız. Evet. Lehumul erdul meyte. Ehyeyne he ve ehracne minhe. Ishardır burası. İhfa yapmıyoruz. benfe Burada ifamız var. femin ızhar var. Normal okuyuş. Ye külün ve cealne fîhe cennetim mi? Bakın burada mealunne kuralımız var. Tekesre. Burada da şedde varmış gibi. Aynı kural hemen şurada da. tek tekesre şedde varmış gibi. Ve e'nebiv ve tekesre şedde varmış gibi. Hep bunlar mealiyle fiha minel uyun diye külü min seme burada ihfa'mız var semerihi ve me amiletu eydihim efela yeskurun subhanellezi bakın burada kal kalemiz var halakal ezvace KÜLLEHE mimme bunu tutuyoruz tüm bi burada da ee, Bundan sonra B evet. harfi gelmiş. İklap harfi. Bunu ne gibi okuyacağız? Mim gibi okuyacağız. Tüm bitül erdu ve min enf ihfamız ve tutuyoruz. La alemin ve ayetülle Aynı kural yukarıda anlattığımız tek ötre bunda şedde. Ve ayetüllehumu leyl Burada e meddilin var. Meddilin bakın y harfi gelmiş. Sakin. Sonunu ne gibi okuyoruz? Sakin gibi okuyoruz şu duraktan dolayı. Yani ikisi sakin. Y sakin, sonraki harf sakin. Öncesi üstün. Bu şekilde olunca ne oluyordu? Meddilin. Ayetül <laughs> şeklinde uzatacağız. Ve neslehu minhu. Bakın bu hü zamirini çekmiyoruz. Çünkü niye? Ondan önceki harf sakin olduğu için. Tabi burada şunun sakin burada ıshar da yapmıyoruz. Mi hı şeklinde. Bunu da belirtelim. Şeddeli'ni tutuyoruz. Ehara fe idha muzlimun ve şemsu tecri li mustaqrrile bu bilavunne tek esre ve şedde yukarıdaki anlatma neleri tutuyoruz bakın neleri tutmuyoruz üst <laughs> hemen hızlıca de alke azizil alim vel kemer katrnahu menazile hatta adikal urcunul kadim le şemsu yembu he entudrikel eee evet, kal kalemiz var şurada. Şurada ihfamız var. Bazı zaman kaçırdığımız oluyor böyle. şurada kaçırmış mıyız? Hayır, şurada da varmış. Yembevi sakininden sonra b gelmiş. Bunu ne gibi okuyacağız? Mim gibi yembevi yembeği lehe en tudrikel kamera ve le leylü sabikun neher şeddelini tutuyoruz ve küllün fi felekiyye tek üstü bana şeddeymiş gibi okuyoruz feleki yesbehun sadakallahül azim diyelim Yasin 3. sayfayı bitirelim